Ve anhu an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kal yetba'ul meyyite selâse. Ölüyü, cenazeyi üç şey takip eder. Ehluhu, ailesi tabutun peşinden gelir. Nereye kadar? Kabre kadar. Ve maluhu, malı da öyle. Malı kabre giremez. Ve ameluhu, bir de ameli onunla beraber olur. Feyerci'u isnan, malı ve ailesi dünyada kalır. Ve yebka vahid, kendisiyle beraber olan tek şey nedir? Yerci'u ehluhu ve maluhu ve yebka ameluhu. Ailesi ve malı dünyada kalır, fakat onunla beraber ameli olur. Kabirde bizimle beraber namazımız, orucumuz, haccımız, zekatımız, sadakamız, yaptığımız hayırlar. İki kardeş geldiler. Ya Resulallah, annemiz vefat etti. Annemiz çok hayırsever bir kadındı. Yaşasaydı daha nice hayırlar yapacaktı. Öyle anneler var. Mutlaka lokum yapar, komşuya götürür, yemeklerden verir, yardım eder, böyle yardımsever insanlar. Annemiz böyle birisiydi. Yaşasaydı çok hayır işleyecekti. Tavsiyeniz nedir? Annenizin ruhu için sadaka verin. Ya Resulallah, ne sadakası verelim? Sıcak günlerde soğuk su dağıtın. İnsan içi yandığı zaman ne para ne başka bir şey tesir etmiyor. İçi yanıyor. O anda bir bardak suya ihtiyacı var. İşte bunun için çeşmeler, sebiller yapılmış. Bunun için sıcak günlerde soğuk su dağıtan insanlar olmuş. Her yerde çeşme, su imkanı yok. Yolcusunuz, o fırs. Yerinizde su var, bitti. Mutlaka muhtaç oluyorsunuz. İşte orada birinin su ikramı annenizin, babanızın, dedenizin, büyüklerinizin ruhuna sadaka olarak. Cenab-ı Hak insanları kaynaştırıyor. Siz dedenizin ruhuna sadaka olarak veriyorsunuz. O da teşekkür ediyor, Allah razı olsun. Veya teşekkür etmese bile iyilik yap at denize, balık bilmezse Halik bilir demiş. Ya ben iyilik ediyorum, adam bilmiyor kıymetini. Kardeşime, amcaoğluna, teyzeoğluna o kadar yardımım dokunu, kıymetini bilmiyor. Allah biliyor kardeşim. Teyzenin oğlu için veriyorsan verme. Bugün kıymetini bilir, yarın bilmez. Sen Allah için ver. Cenab-ı Hak her şeyi biliyor. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Burada Fatih Camii'nde şu müezzin mahfilinde altmış yıl ders veren bir hocamız vardı. Emin Saraç hocamız. altmış yıl, bin dokuz yüz elli sekizden iki bin on sekize kadar burada ders verdi.
İstifade etmeye gayret ettik. Bir gün hocamla beraber sabah çıktık, yatsıya kadar dolaştık. Bazı zatları ziyarete gittik falan. En son evine bırakırken Halil İbrahim dedi, şimdi sana ne versem dedi. yüz lira versem, iki yüz, üç yüz, beş yüz. Ama daha fazla veren var dedi. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Allah'ın yazıcı melekleri vardır. Onlar ne yaptığınızı tek tek yazarlar. Çok fazla verene havale ediyorum dedi. Seni, benim maaşım var, onun bir şey vermesi gerekmez. Hocamıza hizmet etmişiz. Bir beklenti içinde de değilim. Ama hem teşekkür ediyor hem de daha fazla veren var diyor. Daha fazla veren. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Allah'ın yazıcı değerli melekleri vardır. Onlar size ne yaptıklarınızı gayet iyi bilirler. Bu düşüncede olalım. İyilik yaparken, hayır yaparken Cenab-ı Hakk'ın melekleri tarafından yazıldığını, yazılacağını bilelim ki Rabbimden, Rabbimizden ona göre beklenti içinde bulunalım. Konumuz dünyevileşme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allahümme la tec'alid dünya ekbara ilmina ekbara hemmina ve la meblaga ilmina. Allahümme la tec'alid dünya ekbara hemmina ve la meblaga ilmina. Allah'ım en büyük derdi dünya olan, bilgisinin son noktasına kadar kullandığı şey dünya olan kimselerden bizi eyleme ya Rabbi. Bilgisini, düşüncesini, her şeyini madde için kullanan, tek tek düşüncesi, rüyası bile madde olan insanlardan eyleme ya Rabbi. Dünya ahiret dengesi istenmektedir. Dünyamız için ahiretimizi, ahiretimiz için dünyamızı feda etmememiz gerekmektedir.